SK Oyunlardan herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölüm olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi MCSG'de çekiyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı inşallah iyi gider. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. İnşallah iyi gider. Ortaya da dalmayacağım. Çünkü çok ölüyorum diye hemen arkada bir ortaya koşacağım. Tamam. Arkama doğru koşacağım. Adam gitmesin. Tamam. Çok güzel. Şurada chest var biliyordum. Evet, chest var. Aynen bak burada da varmış. Bu çıktı. Fena değil. Hemen şuraya doğru gidelim. Adam malca görmedi o chest'i. Biz de hemen gidelim. İnşallah video çıkar arkadaşlar. Hemen yok, boş çıktı. Nereye? Şuraya doğru gidelim. Bu bir de çok bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir 3-4 defa oynadım. Of, çok zorlu bir parkur. Abi. Of. Of. Oh. Neyse. Evet. Tamam. Eyvah, kapıyı nereden açacağız? Al işte. Of. Of, evet. Ya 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 Allah, hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Yine atacağım ilk videomuzu. Biraz seyir oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.